Merhabalar. Bebeğinizle ilk haftanız nasıl geçti acaba? İkinci haftaya hoş geldiniz öyleyse. Bu ilk hafta bir düşünelim bakalım neler olmuş olabilir. Uykusuz geceler birbirini kovalamış olabilir. Öyle değil mi? Bol bol bebeğimiz kucak istemiş olabilir. Sahi en çok sizin kucağınızda rahatladığını hissettiniz mi bebeğinizin? Birçok kişi kucağına almak isteyebilir. Fakat bebeğiniz en çok sizin kucağınızda huzur bulacaktır. Fakat siz bebeğinizi kucağınıza aldıkça dış sesler size şunları söylüyor olabilir. Bak kucağına alma, alışır. Böyle her ağladığında, her istediğinde kucağına alırsan o zaman bak bunun önüne geçemezsin. Sonra sürekli tek kolla çalışmak zorunda kalırsın. Tek kollu bir anne olursun. Çünkü bir kolunda sürekli bebeğini taşımak zorunda kalırsın. Bu nedenle bebeğini kucağına alma, alışır diyenler çevrede sıklaşmış olabilir. Lütfen onlara kulak asmayın. Güvenli bağlanma annelerin kucaklarında başlar ve bu güvenli bağlanma çocuğun hayat boyu omzunda taşıyacağı bir apolet gibidir. Dolayısıyla bebeğimizin bize güvenli bağlanacağı yer bizim kucağımızdır. Lütfen kucağına alma, alışır diyenlere kulak asmayın. Biliyor musunuz, bebek doğduktan sonra annesini kendisinden farklı bir varlık gibi algılamaz. Annesini onun vücudunun bir parçası gibi algılar. Dolayısıyla en çok nerede rahat eder? Annesinin kucağında rahat eder. En çok kendini nerede güvende hisseder? En çok annesinin kucağında güvende hisseder. Hal böyleyken, misler gibi kokuyorken, ömrünün bundan sonraki hiçbir döneminde bu kadar güzel kokmayacakken, bu kadar kucağa ihtiyacı olmayacakken, o halde bebeğimiz için yapabileceğimiz en güzel şey bol bol kucaklamak, sarılmak, öpmek, koklamak. Unutmayın, bebek kokusu depolanmıyor. O halde bebeklik dönemindeyken bol bol koklayalım, o mis kokuyu içimize çekelim, hatıralarımıza depolayalım ve bol bol onu kucaklayalım. Bu bebeğimizin en önemli ruhsal ihtiyacı. Benim için de kocaman kucaklayın ve hoşça kalın.